Bu önümüzdeki bir hafta içinde yiyeceğim son öğün. Ne yiyorum? Biraz yumurta, biraz da et yiyorum. Bu öğünü seçmemin nedeni oruca başlamadan önce düşük karbonhidratlı öğünler yemek istedim. Bunun nedeni de vücudumun glikojen depolarını çabucak bitirme isteğimdir. Glikojen depoları çabucak biterse ben de çabucak ketosise girerim. Ketosis'te e, vücut keton cisimcikleri kullanır enerji olarak. Yağları yaktığın zaman keton cisimcikleri ortaya çıkar. Yağ dediğimiz şey nedir? üç tane yağ asidi, bir tane de gliserol. Bunları parçaladığımızda yağ asitlerini keton, keton cisimciklerine çevirebiliriz. Gliserol de e, gluconeogenesisle şeker olarak vücutta kullanılabilir. Tabii ki vücudun sürekli şeker üretimi var sabit bir şekilde. Fakat bizim istediğimiz keton üretimini arttırmak. Keton üretimi arttıkça enerji seviyemiz de artacaktır. Bu yüzden e, bu öğünü seçtim. Önümüzdeki e, bir hafta boyunca evet yemek yemiyorum. Sadece su içeceğim ve minerallerle destekleyeceğim bunu. Şu anda planladığım, almayı planladığım mineraller şunlar. İngiltere'de önerilen sodyum iki bin dört yüz miligram. Benim için bu biraz düşük. Ben aktif bir insan olduğum için, daha çok sodyum kaybettiğim için terlemeyle daha, daha fazla almam gerektiğini biliyorum. Potasyum üç bin beş yüz miligram. Bunları nasıl alacağım derseniz iki gram deniz tuzu, burada yedi yüz altmış miligram sodyum var. Low salt diye geçen potasyumu yüksek hipertansifler için, tansiyonu yüksek olanlar için e, satılan bir e, tuz çeşidi var. Türkiye'de de vardır eczanelerde. Burada sodyumu bin üç yüz altmış miligram on gramın içinde, potasyum da üç bin altı yüz miligrama denk geliyor. beş gram kabartma tozu diye geçiyor sanırım. İngilizce'de baking soda diye geçiyor. Ee, sodyum bikarbonat. Ee, bin üç yüz elli miligram sodyum var. Total olarak, yani hepsinin e, karışımı olarak üç bin dört yüz yetmiş miligram sodyum, üç bin altı yüz miligram potasyum var. Ben bunu nasıl tüketeceğim? Karıştırıp e, gün içinde içtiğim suyun içine karıştıracağım ve yudumlayarak tüketeceğim bunu gün içinde. Çünkü iki üç günden sonra oruç e, durumlarında, yemek yememe durumlarında e, elektrolit dengesizlikleri olabiliyor. Bu yüzden hani bunu karşılayabilmek için böyle mineral desteğiyle devam edeceğim. Dediğim gibi eğer bana az gelirse daha fazla tüketebilirim. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Nasıl hissettiğime bağlı olarak. Takipte kalın. Ben buradan size gün ve gün nasıl olduğunu paylaşacağım. Merhaba arkadaşlar. Daha önce bahsettiğim gibi elektrolitleri alabilmek için bir karışım yapıyorum.
Üçte biri, bir tatlı kaşığının üçte biri kadar tuz. iki gram. Evet. Bu low salt. Düşük sodyumlu, yüksek potasyumlu tuz. Bundan da bir tatlı kaşığı on grama yakın. on gram olması gerekiyor. sekiz gram, yedi gram biraz daha ekliyoruz. Tam böyle yüzde yüz doğru olması gerekmiyor. Onun civarında olsa yeter. Bu da yarım, yarım, e, tatlı kaşığı kabartma tozu beş grama denk gelmesi gerekiyor. Şöyle beş gram. Dediğim gibi. Ha, bu arada kabartma tozu değil de bikarbonat almanız gerekiyor. İçinde başka bir şey olmaması gerekiyor. Un falan filan. Çünkü o orucu bozar. Sadece sodyum karbonat. Good morning everyone. This is the first day I haven't started fasting yet. Just wanted to document my weight. Um, let's go. It's two hundred eight point four pounds this morning. So yeah, just wanted to document it and see what's going on in the next few days. on iki saatin üzerinde oldu. Zaten çok erken bir şeyler söylemek için ama e, modum iyi. Enerjim de çok iyi. Mental olarak da çok iyiyim. Bir problem yok. Yarın sabah uyandığımda yirmi dört saat olacak. Ketosis'te olacağım yarın kesinlikle. Şu anda da ketosis'te olduğumu düşünüyorum. Çünkü son yediğim yemek, e, sıfır karbdı. E, zaten gün boyunca da aktiftim. Yürüyordum, bisiklet sürüyordum falan. O yüzden, e, yarın sizlere bir daha video çekip nasıl olduğumu söyleyeceğim.